Dünya üzerindeki dolaşan kağıt paralarının büyük bir çoğunluğunun Merkez Bankası'nda karşılıkları yok. Cebinizde ne kadar kağıt varsa, banka hesaplarınızda ne kadar kağıt para var ise hiçbirisinin merkez bankalarında karşılığı yok. Ütülüyorsunuz, sömürülüyorsunuz, aldatılıyorsunuz, kandırılıyorsunuz. Hiçbirinin yok. Hadi memleket senin, Türk parası, memleket senin, bu, bu memleketin insanısın. Ha, karşılığı olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Memlekete feda olsun. Ve cebinizdeki her dolar veya euro, Amerikan veya Avrupa Merkez Bankası'na verdiğiniz kredi. Kredi veriyorsunuz. Kağıt çünkü. Adam sabahtan akşama kadar basıyor. Bastığıyla geliyor, senin neyin varsa alıyor, gidiyor bir çanta dolarla bir tır mal alıyor. Alıp gidiyor. Senden reel mal alıyor. Sen desen ki bunun karşılığında bana altın ver, hayat bitti işte. Hayat orada bitti. Sen şimdi ne kadar bekleteceksin kasanda dolar? Örnekliyorum yüz bin dolar bekleteceksin. yüz bin dolar ne yaptı? yirmi milyar yaptı. Siz gitseniz iki kilo altın alsanız, iki kilo altın alsanız garantidesiniz. İsterse Amerika yerinden batsın. Yarın batsın inşallah. Bitti. Yani bak, senin paran ortadan kaybolmadı. Senin paran emin. Senin paran garantide. Kaç paran var? yüz lira, yüz bin liran var. Git yüz bin liralık altın ol, koy kenara. Paran garantide senin. Ben bazen etrafıma diyorum, ihracat mı yapıyorsun? Hayır. İthalat mı yapıyorsun? Hayır. Neden dolar tutuyorsun kardeşim cebinde ya? Hadi ihracat yapsan, ithalat yapsan, o ticaretin içerisinde mecbur kaldın, onu dolarla yapıyorsun. İyi. E kenarda tutacağın parayı ne yapma dolar alıyorsun? Hem kahrolsun Amerika'da, hem hesabında do- milyon dolar olursun veyahut da işte kasanda dolar beklet. Ya bu ne biçim iş?
Hele kırk elli yüz bin dolarları konuşmuyorum ben, böyle biraz daha böyle yüksekleri konuşuyorum. Ne tutuyorsun ki? Veyahut da yatırım yapacak bir kimse para biriktiriyor. Git altın al kardeşim, dolarla ne işin var senin? Euro'yla ne işin var? Bakın karşılığı yok. Ne zaman düğmeye basılacak, düğmeye basıldığı anda insanların elindeki kağıt paralar iş görmez hale gelecek. Hoş şu anda kağıttan da çıkıyorlar. Şu anda kağıttan da çıkıyor. İş dijitale dönüyor. İş dijitale dönüyor. Her yani bunda Türkiye Merkez Bankası biraz bir çıt önde gidiyor şimdi. Türkiye kendi dijital parasını çıkarıyor. İş dijitale doğru yürüyor. Yani şunu diyorlar. Siz elinizdeki parayla kalkar onu bunu bir şeyler alırsınız. Almayın. Siz parayı çarçur edersiniz. O yüzden dijitale dönün. Dijitale dönecek iş. Artık parayı hiç görmeyeceksiniz. Türk parasını da görmeyeceksiniz. T L'yi de görmeyeceksiniz. Bir tek madeni görebilirsiniz. Madeni de şimdi kayıt altına almaya çalışıyorlar. Yok sertifika verdiriyorlar. Yok işte e, şunu bunu yaptırıp o altını kayıt altına alıp kimde ne kadar ne altın var onu tespit etmeye çalışıyorlar. Yarın öbür gün bir şey olduğunda o altınlara da su salacaklar. Hani diyorlar ya işte ne? Altın hesabı. Nerede? İşte bankada altın hesabı aç. Altın nerede? Götürdün, elinden verdin altını. Onlar orada bir değer biçiyorlar. Kendim sordum çünkü. Ne yapıyoruz dedim müdürüm böyle bir şeyde. Mesela dedi külçe ise sıkıntı yok dedi. Yani külçeyi getiriyorsunuz dedi. Bizim burada dedi belli zamanlarda komisyon toplanıyor. O komisyon bakıyor külçe tamam ne kadar? yirmi iki ayar. Ne o, kaç ayar oluyor külçe? yirmi dört ayar, yirmi dört ayar. Tamam, tamam. Tespit ediyoruz dedi. O günkü kur üzerinden T L'ye çeviriyor. Sonra üzerine faizi koyuyor. Bir kilo altının var ama senin. Yani dedim madeni bırakacağız biz burada, sadece oraya rakam mı girilecek dedim. Böyle baktı bana. Yani sen elindeki madeni götürüyorsun, maden olarak kalmıyor. Sana rakam söylüyor sadece. Madeni veriyorsun, rakam satın alıyorsun, harf satın alıyorsun.
Kağıt da değil. Öbürkü kağıt veriyor. Bu kağıt da vermiyor. Sadece rakam veriyor sana. Senin diyor bu kadar paran var burada. Tamam. Harika. Bu mu dedim, bu dedi. Tamam dedim müdürüm. Teşekkür ederim dedim. Allah razı olsun dedim. İçimden dedim ki Allah Allah dedim ya. Şu sisteme bak. Elindeki madeni götür bankaya ver. Bankada sana bir rakam versin. Desin ki senin örneğin atıyorum bin lira, bir milyarın var burada. Nerede para? Yok. Nerede? Bankada. Ne olarak? Rakam olarak. E dedim adam altın isterse dedim sonunda adam geldi beş ay sonra benim altınımı ver dedi. Vermiyor. Para veriyor sana gene.